Bile güneşlenirim. Bugün benim günüm, gönlümce gezer, eğlenirim. Değerimi bilen usta ellerde elmas gibi işlenirim. Ya manyaksın, videoya mı çekiyorsun? Ha? Konuşsana.
Evet.
Manyak. O zaman en sevdiğim sanatçı Ege Çubukçu'dan bir şarkı size seslendirmek istiyorum.
Dinliyoruz.
Bir kız var sahnenin önünde, bu kız diğerlerinden farklı. Tüm gözler sahnede ve üzerinde, bu kızın bakışları anlamlı. Kızlar bol için giyer bir bandana, bu kız da body ve Dolce Gabbana, ha, mini bir etek ve Dolce Gabbana. Ee, zoom elimle bir kamera zoom yapıyor bana. Ortamı ciddi kalkayım salla, bla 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 bla. Ya şimdi ya o kadar söylerim de şey olmuyor. Şey yapalım.
Ben senin olmadım.
Her yerde canım yeşillenirim. Yeter ki düş yatağından ne?
Bu şarkıyı söyleyince kim anlıyoruz?
Kim
İskele, yaz iki bin altı.
Ağlayan, ağlayan iki kız.
Çakmağı aldığımız kadın.
Aa evet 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 evet.